Din don. Din don. Ay ne oluyor ya? Kim geldi? Şu üstümü giyeyim. Kim geldi gece gece? Gecenin bu saatinde ya. Allah Allah. Bir bakayım. Çık. Evet. Kime bakmışsın canım benim? Allah Allah, niye konuşmuyorsun? İsmini söylesene. Niye? Tamam, ben sana zarar vermem. Bakalım, aç mısın? Hı hı. Al bak, hamburger vardı. Al ye bakalım. Doydun mu? Hı hı. Niye hiç konuşmuyorsun? Allah Allah. Bu ne ses ya? Ne oldu la? Bir tane çocuk geldi, hiç konuşmuyor. Nasıl ya? Merhaba, tanışalım. Hı hı. Ben sana zarar vermeyeceğim, merak etme. Bak, bu benim kardeşim. Hı hı. Televizyon izleyecek misin? Hı hı. Sen kayıp mı oldun? Yine cevap yok. Anlaşılan sen konuşmayacaksın. Tamam ha. İzle. Sen biraz izle. Ben geleceğim şimdi. Ya bu neden konuşmuyor Ela ya? Bilmiyorum. Merhem. Ya ben de bilmiyorum Ela ya. Meryem, ben çok korkuyorum abla. Tamam, korkma Ela. Allah Allah, niye geldi bu ya şimdi durduk yere? Kayıp mı oldun? Söyleyebilirsin bize. Evinin yolunu söyle, biz götürürüz. Cevap yok. Anlaşılan konuşmuyorsun. Peki bir şey diyeceğim, acaba dilenmeye mi çıkardılar ya? Ben de bilmiyorum Ela. Neyse. İyi misin? Hı hı. Su istiyor musun? Hı hı. Tamam, bir bardak su vereyim. Ben şuradan su alayım. Al bakalım.
Uykun var mı? Hı hı. Tamam, gel birkaç saatliğine benim yatağımdasın. Hadi uyu bakalım. Hı hı. Üşüyor musun? Hı hı. Tamam, ben sana şöyle örtü verelim. Uyusun. Allah Allah, niye geldi ya bu? Ben de bilmiyorum. Ve bu arada yayındayız arkadaşlar. Yani bilmiyorum niye çocuk geldi acaba arkadaşlar. Neyse. Kamera yerine koyayım mı? Sabah olunca. Bu da sabahtan beri yatıyor kardeşim. Ben de bilmiyorum ben de. Ben de çocuğu görünce çok şaşırdım ama. Uyandın mı tatlım? Hı hı. Tamam, hadi gel. Gel şimdi ne yapak? Eve gideceğim. Tamam. Hadi evinin yolunu göster. Hatırlıyor musun? Hı hı. Tamam, birazcık ben seni gezdireyim. Belki hatırlayabilirsin. Hı hı. Bekliyorum ben. Tamam peki. Kardeşim gel. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye. La la lay. Videomuzun oyuncuları Ela, Meryem, Ali. Evet arkadaşlar, videomuzun konukları bunlar da. Evet, İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye. La la.